Havuçlu pırasa mücveri, beş yüz gram pırasa, şöyle diri taze. Ee, bir havuç, bir tutam maydanoz, iki tane yumurta, yüz gram beyaz peynir, bir paket kabartma tozu, ustasının ölçüsü.
Un ölçüsü.
Un ölçüsü.
Ustasından un ölçüsü. Ha.
Un ölçüsü. Evet abi.
Ma- mantar yeseydin gözün görürdü bak.
Tuz, tuz, <laughs> karabiber. Hani yanlış okuyayım da bakayım Sinan ne diyecek acaba? Ne yumurtlayacak?
Servis için, kızartmak için sıvı yağ.
Servis içinde karışık yeşillik, bir kase yoğurt ve zeytinyağı. İşte bu pırasa mücveri oluyor. Şimdi burada bir rende. Bu rendenin
Geldim abiciğim. Şöyle yapacağız abi. Siz buraya bu e, havucu rendeleyeceksiniz. Oktay Usta pırasaları doğrayacak.
ne tarafından rendelesek ince kalın.
Şeyde iri yerinden abi.
Evet.
Pırasalar sevgili seyirciler e, orta boy olacak. Uzun yıkandıktan sonra ayıklanıp yıkandıktan sonra uzunlamasını ikiye kesilecek. Kesiyorum. Evet şu anda. Sinan abi yağ ısındı mı, tamam mı?
Yağ ısındı.
Tamam o zaman
O yalan söyleyebilirsen bir kontrol et.
incecik şöyle doğruyoruz sevgili seyirciler. İnce doğranmış pırasa olacak.
Havuç hiç üzülme seni, seni de.
Abi o, o nasıl havuç rendelemek abi? Çok değişik ya, yana yana.
Evet.
Havuç hiç üzülme.
Yukarıdan aşağı değil, yana yana.
Havuç bir yandan rendeleniyor, bir yandan feryat ediyor. Beni alın şunun elinden diye. Ama melodiye bak ya.
Eşiniz dedi ki yemekleri dedi. Ee...
Çık şuraya. Evet ben yapıyorum. Yalan mı?
Usta bu yağı yakmayalım ha.
Gel de sinirlenme şimdi ya.
Sinan abi araya girsene bir şey de ya.
Ha?
Sinirlendi.
Ben aile arasında hiç girmem baba.
Yok yok.
Sopayı yiyen sen olursun sonra.
Yemekleri Nevin yapıyor. Çok güzel, çok süper yemekler yapar.
Nevin Hanım evet. Çünkü biz de hatırlıyoruz daha önceki gelişinizle birlikte ya, birlikte de yemekler yapmışsınız.
Dün Hin, tabii canım. Dün kaz pişirmişler.
Şöyle koyalım. Kaz mı?
Kaz. Kars'tan.
Kars'tan geldi. E, Karslı kim?
Annesi, kendisi.
Tamam, he, o zaman doğru. Tam şimdi kaz mevsimi geldi.
Evet.
Yanında bulgur pilavı da var mıydı?
Of.
Peki sallandırdınız mı kazı şöyle yağlar aktı mı bulgurun üzerine? Allah Allah abi tabii çiftlik olunca ona göre kuyusunu yaptınız ha. Kaz, kaz kuyusu.
Lanet olsun.
Allah Allah, geliyor kazlar. Akıyor yukarıdan aşağı yağları ve suları.
Kazların kuyusunu kazdın değil mi?
Kazdım kazdım. Kaz kuyusu.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Sevgili seyirciler, şimdi havuç rendelendi. Pırasalar ince doğrandı. Hemen alıyorum şimdi buraya. Bakın pırasa ile havuç birleşiyorlar. Üzerine, üzerine maydanoz gelecek, şimdi doğrayacağım.
Ne güzel.
İncecik.
Sonra bunlar bir harman olacak herhalde.
Tabii sonra onları bir harmanlayacağız. Sinan abi yeterli. Azar azar pişirelim. Reklam mı geldi? Sevgili... Şimdi, şimdi burada sevgili seyirciler bir paket kabartma tozu.
Malzemenin başında bekleyelim, çalarlar.
Tuzunu karabiberini koymuştuk. Çat. İki tane helalinden yumurta.
Yumurta. Şut.
Karıştıralım lütfen. Un ölçüsünü birlikte ayarlayacağız abi. Heh, dal dal abi, rahat ol böyle. Ellerin böyle içinde istediği gibi dolansın böyle.
Şu lazım mı?
O bize biraz sonra çıkartırken lazım abi.
Ben gireyim şunun içine bir dolaşayım bakayım.
Bir dolaş abi. Durum havalar nasıl orada?
Şu bıçaklar değil herhalde. Soğanlı.
Bıçaklar değil. Şöyle bir parmaklar mikser yapsın abi.
Soğanlı çünkü.
Döndür bak. Şöyle abi.
Süper oldu ha.
Heh. Buradaki püf noktası mücverde sevgili seyirciler çok un olmamalı. Un olduğu vakit mücverin e, tadını bozar. Yani o güzel böyle buram buram pırasanın, havucun, maydanozun kokusunu alamazsınız.
Lezzetini.
Hamur yiyor gibi olursunuz. Bir. Efendim tavadan mı çıkmadı?
Hayır.
E, tavaya karşı olan bir sevgisi varmış.
Ta.
Uzun zamandır bir bekleyiş olmuş. Unu az gelmiş demektir. İki.
Demek ki ne yapıyoruz?
Efendim sorularınızı alalım.
Tavayla beraber yiyoruz.
Başka?
Üç. Üç kaşık.
Alıyoruz çatalı bıçağı tavanın başına.
Efendim suyunu sıkmıyor musunuz dediler. Bravo. Çok başarılı bir soru. Ee, evet.
Eşim mi sordu onu? Bravo. Acayip yemek yapar.
Nevin Hanım'dan geldi. Nevin Hanım'dan geldi alkışlar.
Bravo! Acayip yemek yapar.
Yalnız tabii mesela suyunu sıkmak istediğimizde burada şöyle bir şey var. Ee, mesela kabak ya da kabak türleri de olduğu zaman onlar çok su bırakırlar. O zaman suyunu sıkmak lazım.
Evet.
Hani fazla un almasın diye. Ama pırasadan öyle çok aşırı bir su çıkmayacağı için e, suyunu sıkmadık.
Suyunu.
Ama güzel bir soru. Yani süper bir soru oldu.
Başka sorumuz var mı?
Başka sorumuz var mı?
Var mı? Yok mu?
Yok dediler, çok teşekkürler efendim.
Geçiyoruz. Evet.
Üç kaşık koymuştum.
Evet.
Dördüncü kaşık geldi.
Neden dört kaşık oldu?
Neden? Şimdi burada kıvamı e, o un.
Çünkü heh.
Kulak memesi.
Adam memeye taktı ya.
<laughs> Öyle bir, hayır öyle bir şey var ya, kulak memesi
Kulak memesi, kulak memesi.
Ha bunda bunda o yok abi.
diye.
Bunda bunda e, şey var böyle e, birbirine yapışan hamur böyle e, cıvık ama yapışık.
Bunda öyle bir şey yok ya.
Yekpare oluyor.
Ne ne bu? Evet, mücverden sevgili seyirciler beş çorba kaşığı un koydum. Çok aşırı unlu olmasını istemedim ama e, koyu olsun, tombiş tombiş olsun derseniz de koyabilirsiniz hani yani. Mutfakta çareler bitmez. Yalnız bir de burada püf noktası e, şimdi koyduğumuz zaman hemen çevirme hamlesi yapmayacağız. Yaparsak dağılırlar.
Dağılır.
Ha, bu çok önemli. Önce biraz kendini topladığını göreceğiz.
Selahattin'i çabuk çevirmişler, dağıldı baksana.
Çok çok dağılırım ya. Çabuk dağılırım.
Ha, bak ayrıldılar. Ayrıldı.